Şu anda e, Hıdrellez, dua ve şifa için Hızır ve İlyas Peygamber'in buluştuğu gündür. Bizim köyümüzde bu Hızır'la İlyas Peygamber'in buluştuğu güne çok kutsal ve dualarla yaşayarak, sevinçlerle yaşayarak kutlamak istiyorlar. Ben bir tanesini anlatmak istiyorum. Çiy damlasından yoğurt mayalaması. Sabah erken kalkıyoruz. Gün doğmadan önce çiğ damlalarını toplamaya gidiyoruz. Güle oynay herkes. Bunu e, birkaç sene öncesinden gıda mühendisi diyerekten bana biri geldi. Abla dedi, bunda hücre yenileyici özelliği var dedi. Doğadan olduğu için dedi. Ve mayamdan aldı gitti. Her sene bunu yenilendiği zaman hastalara, bebeklere, yaşlılara, yani bütün genelde insanlara çok faydası olduğunu duydum. Bu geleneklerimiz kaybolmamasını istiyoruz. Fakat şu anda ilaçlar, şeyler çok zor, çiğ damlası bulmaya çalışıyorum. Neden mi dersin? Korkuyorum o ilaçlardan bir şey girdiği takdirde o yoğurdun mayasını da bozar. İnsanlara zehirleme şeyi yapacak diye de korkuyorum. Ormanların daha derinlerin, ıstırancanın daha derinlerine gitmeye çalışıyorum. Cenab-ı Rabbim doğamızı, dünyamızı korusun. İnsanlığı korusun. Şifalar olsun. Hıdrellezimiz hayırlı olsun. İlk önce topladığımız çiğ damlasını muhakkak tabii doğadan topladığımız için bin bir çiçekten diyelim. Artık ısırganından, tikeninden, her şeyinden, çiçeğinden onları süzmek amacıyla süzeceğiz. Süzdükten sonra da sütümüzü mayalayacağız Allah'ın izniyle. Önce e, biz Allah'a inanarak, tabiat doğaya anaya inanarak bunları yapıyoruz. İnşallah Cenab-ı Rabbim şifa olur, yiyenlere de afiyet olur.
Amin.
Pütürlü bir hal alıyor içinde. Gerçekten bir tadı bambaşka oluyor. Bir sene sonra hücreler ölüyor diyerekten söylüyordu atalarımız. Yine seneden seneye tazeliyoruz. İnşallah Cenab-ı Rabbim yoğurdumuz mayalanmıştır. İlk önce bu mayalanır. Altına sarı suyu gelir. O üstteki tabakasını alıyorum. Bir daha bir ikinci aşamasını yapıyorum. İkinci aşamasını yaptıktan sonra bir daha yine mayalıyorum. Ondan sonra tam teşekküllü yoğurt kıvamına geliyor. Onu biz önceden getirdik. Üçüncü aşamasından sonra olan yoğurdumuz tam yoğurt kıvamında budur.
Tam yoğurt kıvamına geliyor.
Tam üç, üçüncü de değil mi?
Evet.
Üçüncü de, üçüncü aşamasında tam kıvamında oluyor böyle.
Çok güzel. Baksana.
Tamam. Üçüncü aşaması en son bu oluyor. İnşallah bizi duyan olur sesimizi. Bu geleneğimiz, gelenek derken ilk önce he, evet, evet.
Şifa bence doğada zaten yani. Şifa doğada yani.
Dua, doğa. İkisi de aynı şekilde. Cenab-ı Rabbim bu geleneğimizi cümlesini şifalandırsın. Ettiğimiz dualarla hepimiz bir dua edelim. Allah'ım bunları yiyenlere şifa olsun.
Amin.
Biz doğadan aldık. Rabbim duasını da sen ver ya Rabbim.
Amin.
Amin. Yiyen herkese bir sene boyunca şifa olsun ya Rabbim inşallah.
Amin.